Gel. Çok terliyorsun hala.
Bunlar ne?
Ha, doğum gününde gelen hediyeler. Bazılarına hiç bakmadım bile.
Doğum günü.
Hani şu doğru düzgün kutlayamadım.
Hı hı. Ama güzeldi. Dans, türkü falan çok güzeldi.
Beğendin mi?
Çok beğendim.
Her şeyi ben hazırladım. Kızları hayvan gibi çalıştırdım.
Aferin sana.
Aa, o ne lan? Vay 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 vay. Biri sana sıfır kilometre bilgisayar almış ha. <laughs> Kim acaba? Bu tuzu kuru. Nice romanlar yazman dileğiyle. Piraye. İkinciyi de almış. <laughs> Tabii kim olacaktı? Bir tane daha almış tabii. Benim kolye de onun yanında fıs oldu.
Gel buraya. Senin, <clears throat> senin hediyen de çok güzel, çok anlamlı. Belki biraz fazla küçük ama.
Ya internette büyük görünüyordu ya. Sen Elif'e gidecek misin bu gece? İğneler, ilaçlar falan.
Hastalıktan bahsetmeyelim ne olur.
Tamam. O zaman hediyeleri açalım. O daha heyecanlı hep.
Evet, her zaman hediye almıyoruz aç. İzzet, senin çay getirmen gerekmiyor muydu? <coughs>
Hocam bir ziyaretçiniz var.
Kim?
Candan Hanım.
Hey Allah.
Ne oldu?
Merhaba.
Rahatsız ediyorum, biliyorum.
Bak ben içimdeki öfkeyle çok uzun zaman geçirdim. Onu sabra dönüştürmek için yıllarımı harcadım. Başarabildiğimi bilmiyorum. Ama uğraştım. Uğraşıyorum. Fakat sen bana hiç yardımcı olmuyorsun. Niye geldin gene? Ne istiyorsun benden?
Biliyorum. Ben de o günü her gün bir daha yaşıyorum. Ama seni bulmak zorundaydım. Benimle bir ilgisi yok.
Ne var peki?
Oğlumun sana ihtiyacı var.
Afiyet olsun.
Daha uygun bir yer yok mu konuşmamız için?
Var. Cehennemin dibi. Seninle bir daha sadece orada görüşürüm.
Ama
Ya ben seni... Ya ben, ben seni tanımıyorum. Hiç tanımadım. Hayatımda toplam kaç dakika gördüm onu bile bilmiyorum. Ama hala buraya gelip benden bir şeyler isteyebildiğine göre sen... Sen bir ruh hastası filansın. Ne istiyorsun benden? Hala nasıl bir şey isteyebiliyorsun benden? Şimdi rica ediyorum buradan git. Ve bir daha da asla ama asla karşıma çıkma lütfen.
başka bir çarem olsaydı seni bulmaya çalışmazdım.
Allah'ım ne bitmeyen bir imtihan bu ben.
Ben bir şey istemiyorum. Oğlumun, oğlumuzun sana ihtiyacı var diyorum.
Bak seni ve seninle ilgili her şeyi unutmak için yıllarımı harcadım ben.
Ve rica ediyorum bak, sabrımın sınırındayım. Git buradan diyorum. Lütfen git buradan.
Peki. Rahatsız ettim.
Evet, rahatsız ettin. Bir ömür boyu.
Ne oldu? Bu kadın kim?
O kadın, o kadın işte.